Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Tepki videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde şarkılarla başlayacağız. Şarkı tepkimizi vereceğiz. Daha fazla şarkı tepkisini istiyorsanız videoyu beğenip yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Normal diğer tepki videolarına devam edeceğim arkadaşlar. Kısa da arada bir bu tip tepkilerde gelebilir. Onun için beğenip atlamış yapmayı da unutmayınız. Haydi tepki videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, ilk tepki videosu olarak Kunteper adlı şarkıyı yapacağız arkadaşlar. Kunteper aslında biliyorsunuz Cengiz Üstün çıkardığı Kunteper Canavarı kitabının şey karakteri ve Cengiz Üstün de benim amcam olan arkadaşlar. Bunu da hatırlatmasını yapalım ve videoya Ben şahsen beğendim şarkıyı bu kısma kadar. Bu şarkıyı bildiğim kadarıyla arkadaşlar diss atılmış diğer rapçilerle. Pek bir ilgim olmadığı için disslerde falan. Onun için ona karşı bir yorum yapmadım arkadaşlar. Dinlemeye devam edelim.
Bundan sonrası esas güzel kısım geliyor. Ondan durdurdum. Buraya kadar belli başlı dışa atılmış. Şehinşah diyor ben buradayım diyor. Rahat olun diyor. Bence Şehinşah şarkıları güzel. Dişleri de falan güzel. Eğer diğer şarkı telif gelmezse Şehinşah'ın seri devam ettirebilirim arkadaşlar. Şarkıyı tepki videosunu arada atacağım arkadaşlar. Tabii ki belli bir zaman geçtikten sonra başka videoda atmaya devam ediyorum. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız oyun videosundan ibaret değildi. Arada bir böyle dış çekimlerde yakında gelecek arkadaşlar. Onlar için bin aboneye ulaşmamız gerekiyor. Hepiniz şu an videoyu durdurup zaten beğen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Ve en güzel kısma geliyoruz. İzleyelim.
Kaptanacaksınız.
Ama su grafiti güzel olmuş.
Bıktırdı şu saltanat aşkını Kunteperde üç sefer. Düzmeye gelecek.
Su grafiti güzel olmuş yani. Acaba gerçekten yapıldı mı bilmiyorum. Birinci tepkimiz bu oldu arkadaşlar. Kunteper Zın Zın şarkısı. Güzel mi derseniz on üzerinden on bir veriyorum. Diğer başka şarkılarda tepki videosu çekmemi istiyorsanız ya da güzel yorumlarımı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka tip videolarda tabii ki gelecek arkadaşlar. Önceki Ortaya Karışık serimizi linkini aşağı bırakacağım ve videonun sonunda zaten oynatma listesini görürsünüz. Oradan diğer videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu bölümde iki tane şarkı oldu demiştim. Haydi ikinci şarkıya geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci şarkımız, hatta bu şarkının bir kısmı olacak. Kunteper şarkısının bi ona bi buna yine şehinşah'ın yaptığı olacak. Amcamın kanalında tabii ki bu video yayınlandı. Oradan izleyeceğim. Açıklamada amcamın linkini bırakabilirim. Zaten ekranda da göreceksiniz. Az uzatmadan bir dakika yirmi saniyelik videoyu izleyelim. Çizimler gerçekten güzel.
Hüzünlendi yine muhterem.
Bunun alt yazısı yok.
Kırk beşlikte zeki çalar içer huyu sever. Yudum çeker rakısından izler suyu geçer. Karşısında Bodrum kalesinin susun yeter. Unutturur ona bunu şu duyduğun nota ruhu dolar huzur huzurunu bozma duyup sezer. Kurtuluşun yok an yutkun olacak buydu olay ufkunda doğar huzur bu kocaman uçkuru kadar kurgu.
Bu şehinşah diye biliyorum.
Adı Kunteper. Sapladı bi ona bi buna. Bağladı pilota bilula. Yalvarışlar başa ve doba. Hazırlıklı olma işgüzar. Hayranlara ende kakışa. Var fazlası bitmiyor uzak.
Güzel şarkı.
Tad almalı misli boyu var. Sapladı bi ona bi buna. Issız caddelerde tekinsiz yerlerde veya çılgın partilerde zengin kimselerle de bak. Zın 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 sesiyle belirirsen üç kere aç.
Zın zın. Yine o kelimeyi koymuşlar.
Fısıltı terinden yetişir alır götünden kat. Teper. Kunteper mağdurlarına bak. Tepe.
Bir ona bir buna bir ona bir ona bir buna bir ona bir ona bir buna bir ona bir buna bir ona bir.
Güzel olmuş. Böyle bitiyor. Zaten amcamın linkini de burada gördünüz. Hatta şöyle göstereyim size arkadaşlar. Böyle zaten arattığını çıkar veya açıklamalardaki linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir şarkı. Açıklamalarda kitap hakkında bazı bilgiler paylaşacağım. Onları da takip etmeyi unutmayınız. Oradan da tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoyu beğendiyseniz, daha, daha fazla çekmemi istiyorsanız her cumartesi günü arkadaşlar bu tür videolar gelebilir. Tabii ki sizin isteğinize bağlı. Yarın arkadaşlar bir iki tane video gelecek. Bir tanesi çıkacak oyunlar hakkında ve kanalımda gelecek şeyler hakkında bir bilgi olacak. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.